Misin hediye?
Tamam.
Bak seni böyle göndermem. Gel biraz konuşalım.
Gerek yok Suzan Hanım.
Tamam, bunu karşılıklı yapmak zorunda değiliz. Ben konuşayım, sen dinle. Hadi gel. Ee, Tolga'yı ara, uzun bir market listesi ver.
Tamam Suzan Hanımcığım.
Gel.
Ne anlatacaksanız anlatın lütfen Suzan Hanım. Evime gitmek istiyorum ben.
O imzaladığın sözleşmenin Tolga için ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Asya, bak bana karşı dürüst ol. Seni zorladı mı? Bir şeyle mi tehdit etti? Bak onu tanımıyorsun ama o kötü biri.
Onun kim olduğu ya da ne yaşadığınız beni hiç ilgilendirmiyor. Ben Tolga'nın onun yüzünden beni bu kadar üzmesini anlamıyorum.
Asya, Kudret Tolga'yı hiçbir zaman hayatında istemedi. Ben hamile kaldığımda bile emin olamadı. Kaçtı. Ondan sonra da ne Tolga'ya ne bana bir daha sahip çıkmadı.
O maçtaki anısı yalan mıydı peki? Babası onu maça götürmüş, onu son gördüğü yer orasıymış. Olmadı mı böyle bir an?
Yıllar sonra pişmanlıkla yapılmış bir barışma çabası.
Ne böyle senle ne de sensiz.
O maça gittiğimizde Tolga altı yaşındaydı. Babasını durmadan soruyordu. Ben de Kudret'i aradım.
Yazık yaşanmıyor çaresiz.
Seni merak ediyor dedim. O da geldi, birkaç gün bizimle kaldı.
Ne bir arada ne de ayrı
Ama babalık yapmaktan, sorumluluk almaktan korktu.
olmak imkansız hiç sebepsiz.
Ondan sonra da onu Kudret Kanman yapan kadınla tanıştı.
Ne hayallerle, ümitlerle mutlu olmaktı dileğimiz.
Para, güç, şöhret, bunlar böyle elinin tersiyle bir anda itilecek şeyler değil Asya. O da bunun büyüsüne kapıldı.
Suçlu ne sensin ne de benim.
Sonra da Tolga ve beni iyice sildi.
Şimdi sensizim, sen de bensiz.
Şimdi yıllar sonra yaklaşmak istiyor ama nafile bir çaba.
Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince,
Tolga çok güzel bir hayat kurdu kendine. Çok iyi bir kariyeri var. Artık Kudret'in onu aşağı çekmesine, önüne engeller koymasına, kendine mecbur bırakmasına asla izin vermez.
başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz.
Bak, Kudret sana neyi ne kadar anlattı bilmiyorum.
Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince.
Ama onu Tolga'dan uzak tut.
Başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün düşüneceğiz.
İçiniz rahat olsun Suzan Hanım.
Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek.
Ben artık Tolga'nın hayatında olmayacağım.
Asya, Asya sen ne yapıyorsun?
Her şey bir anda anlamsız gelecek.
Bak şu anda böyle bir şey olmaz. Bak olaylar böyleyken olmaz.
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Tolga'ya bir de bunu yapamazsın, bunu kaldıramaz.
İşte biz o gün tükeneceğiz.
Ben de kaldıramıyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz.